Şehirde yaşam var ya. Bak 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 bak. Hanımefendi bırakayım mı? Bir boğazınızı temizleyin bence.
E, <clears throat>
Heh.
Şey biraz gıcık tuttu da. Sizin mi taksi?
Bizim tabii.
Balığa gideceğim de ben. Bırakabilir misiniz? Müsait misiniz?
Tabii tabii bırakırız, ayıp ediyoruz. Müsaitmiş, işim gücüm yoktu ya. Zaten taksiye çıkacaktım.
Ha, tamam. Olur.
Buyurun binin siz. Direkt kasabaya mı gidiyorsunuz? Balığa mı?
Yani balık tutmaya gideceğim.
Yalnız şöyle bir durum var. Balığın tam şeyine kadar götüremiyoruz. Uzağına götürüyoruz. Sıkıntı olur mu?
Yok, dün gittim evet. Mia Hanım bırakmıştı beni.
Ay. Aa, Mia aynen aynen. <laughs> Ben bir hemen gireyim navigasyona da.
Olur.
Otobandan gideceğim.
Hiç problem değil.
Ulan Mia. İsim neydi sizin? Dün galiba karşılaşmıştık.
Hazel ben. Evet, otelden almıştınız, markete götürmüştünüz.
Aynen. Avukatlık yapıyordunuz galiba.
İnşallah baroya başvurdum. Dilekçemi verdim, bekliyorum.
Oh iyi. Bir sıkıntımız olursa şey yaparız. Ulaşırız size. Bir numaranızı alırım ben yani.
Olur olur, veririm tabii.
Size tam yarı yolda taksimetre açsam öyle bir iyiliğim dokunsun istedim.
Ha, hiç fark etmez. Neyse ücreti ödeyebilirim.
Ya normalde almayız da işte bizim de durağa bir sorumluluğumuz var ya. Şimdi durak bizim sayılır tabii ama yine de hesap soruyorlar yani. Şimdi bizim orada Miko çalışıyor, zor duruma düşsün istemem.
Tabii tanıştım zaten bütün taksicilerle geldiğimden beri, evet.
Ha öyle mi? Miko candır ya.
Bir Miko Bey'in arabasına binemedim. Onun dışında herkesinkine bindim sanırım.
Bindiririz onu da, çağırırız bir gün bir yere giderken. Ben sizi almam da başkasına ona binersiniz.
Olur olur.
Reis ezileceksin ezileceksin. Kaldırımdan git. Yaş kaçtı sizin?
Ben 23 yaşındayım.
23 maşallah, gencecik kızmışsınız. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ben de yeni 29'dan ayrıldım. 30 olduk. Yolu yaraladık.
30 oldu. İyi, yaşınızı gösteriyorsunuz ama. Yani biraz.
Allah razı olsun. <laughs>
Sizin isim neydi?
Saruhan ben.
Saruhan Bey. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kasap Saru.
Kasap Saru. Kasapsınız ama taksi yardım için.
Yardım için ya. Ben normalde gazino sahibiydim ama sonra bir takım durumlar oldu. Çatapat attılar mekana. Kapandı mapandı derken işte bu ekonomik kriz, o bu pandemi maalesef.
Duydum, duydum. Bayağı başınızdan bir şeyler geçmiş. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Biraz hızlı gidiyorum ama şey sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, problem yok.
Hep hızlı yaşadım biliyor musunuz?
Doğrudur.
Emniyet kemeri takalım önemli.
Hız deyince bir fark ettim bağlamadığımı.
<laughs> Çatapat attılar, bazuka attılar amına koyayım gazinoya. <clears throat> Şimdi böyle yeni iş imkanları falan tanıyınca devlet. Tabii bir sürü göç yaşandı buraya. Bizim de durak yoğunlaşınca boynumuzun borcudur yani, dedik yardım edelim.
Tabii tabii, ben de taksi çağıracaktım. Baktım otelden çıktım, boş duruyor. İyi oldu, iyi denk geldi.
Siz orada mı kalıyorsunuz? Odanız var mı orada?
Var var, evet. İlk geldiğim gece buraya bıraktı otobüsler. Ben de direkt burayı tuttum.
İyi yapmışsınız. Ben de orada yaşıyorum.
Güzel. Uygun bir otel yani, çok da pahalı değil.
Uygun uygun. Kalabalık biraz ama uygun yani.
Evet evet, ama konforlu yani. Birkaç tane daha otel söylediler bana. 120 dolar falanmış 3 saatliği ama onlar birazcık rutubetli falanmış yani, kötüymüş.
Pis onlar da hamam böceği, fare falan çıkıyor ya.
Yani ben çok tiksinmem ama
Benim geçenlerde öyle bir mecbur kalıp tuttuk. Klozet falan tıkandı hep. Yani affedersiniz sıçtığınız bok terk etmiyor ortamı yani. Siz bakışıyorsunuz 3 gün 4 gün küf falan tuttuğunu gördüm ya. Ayıptır söylemesi.
anladım. Sıkıntılı ya işte, ben de baktım burası güzel, hemen tutayım dedim.
İyi yapmışsınız. Ben şuradan bir kapatayım şöyle. Balıkçılıktan başka bir işle uğraşıyor musunuz şu an?
Balıkçılık, balıkçılığa dün bir gittim. Bugün ikinci kere gideceğim. Ya asıl mesleğim avukatlık olduğu için şimdi baroyu bekliyorum. Hani cevap gelirse eğer. Çünkü ben İngiltere'de okudum.
Oo.
Burada evet, burada şey yapabiliyor muyum bilmiyorum, çalışabiliyor muyum? Başvurdum, bakalım, cevap bekliyorum.
İyiymiş vallahi yani inşallah olursunuz. Biz de yardımcı oluruz yani çevremiz geniştir şehirde. Hani suça falan karışan çok tanıdığımız yok tabii ama hani olur da birinin başına bir şey gelirse bir alo deriz.
Tabii. Ben de duydum, burada suç oranı bayağı yüksekmiş.
Çok yüksek ya yani size bir şey söyleyeyim mi? Hani belinde silah olmayan adam yok ya.
O kadar belalı bir şehir yani.
Yani kötü. Ben çok sevmem silahları, hırgür kavgayı.
Ben de hiç asla her zaman karşıyım. Ama umarım düzelecek. Sizin gibiler sayesinde düzelecek bunlar.
Abi.
Hızlısınız ya.
Evet. Ben burada iniyorum sanırım.
Tamam.
Ne kadar ücretim?
Ya ben
Taksimetreyi kapatmadınız ama
kim?
He, burada, burada, burada.
Ha ya taksimetreyi açmamışım ya, unutmuşum.
Tamam, ben vereyim siz.
Yok sıkıntı yok. Bu seferlik sizden olsun. Bizden olsun.
Dün de öyle dediniz market için. Ben vereyim, böyle mahcup hissediyorum.
E tamam öyle mi? O zaman ta 200 dolar ateşleyin ya.
200 dolar, tamam.
Bacım.
ilgilenmeniz daha iyi olur sizin için.
Tabii tabii.
Kusura bakmayın o zaman. Biz
Şöyle uzatayım. Ben sizin numaranızı alabiliyor muyum?
Teşekkür ederim. Tabii ki tabii ki vereyim hemen. Veriyorum numarayı,
Abi.
Bir saniye.
kaydedecekseniz eğer. Bir saniye şopar. Müşteriyle ilgileniyorum, hemen bakacağım.
Yer var mı?
<laughs> 820 820 362 Kasap Saru.
Evet, şimdi alabilirim. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Rastgele bol bol balık tutarsınız inşallah. Selametle.
Yer var mı?
Görüşmek üzere.
Dur oğlum, müşteriyle konuşuyorum ya. Görüşürüz. Ha söyle.
Görüşmek üzere.
Yer var mı?
Yer var mı? Dur bakayım.
Yani boş musun? Binebilir miyim?
Sen nereye? Oh!
Abi benim müşterim var.
Ablacım kaba etimi alıyordun ya.
Allah'a emanet.
Götü bırakıyordum yere ya. Devam et. Doğru gerçi benim bakmam lazım. Senin bir suçun yok.